Sevgili 6. sınıf öğrencilerim, Fen Hocam kanalından tekrar merhabalar. Birinci dönem birinci yazılı örneğimizi paylaşmıştık bir önceki videomuzda. Gösterdiğiniz yoğun ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Bu ilginin karşılığı olarak ikinci bir yazılı örneği daha sizlerle paylaşacağım. Bunu da can kulağıyla dinleyeceğinizden eminim. Yazılılar bittikten sonra değerlendirmelerinizi yorumlarda yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hazırsanız soru çözümlerimize başlıyoruz. Sevgili öğrencilerim, ikinci yazılı örneğimizin soruları karşınızda. Birinci sorumuzda yine gezegenlerle ilgili bir soru sorulmuş. 4 tane seçeneğimiz var ve 10 puanlık bir soru arkadaşlar. Gezegenler güneşe yakınlıklarına göre sıralandığında, güneşe yakınlıklarına göre dediğinde arkadaşlar bir önceki videoda da hatırlattığım meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu, Umut nasıl sıralamasını kullanıyoruz. Güneşi buraya yerleştirdiğiniz zaman neydi? Meraklı Merkür, Vedat Venüs, dünkü maçta Dünya ve Mars, Jale'ye Jüpiter, sordu Satürn, Umut Uranüs ve nerede Neptün. Bu şekilde sıraladık arkadaşlar. Sorumuz da bununla ilgili. En fazla uyduya sahip gezegenden bir önceki gezegen demiş. Burada bir bilgiye ihtiyacınız var. En fazla uyduya sahip gezegenimiz Satürn. Bir öncekini sorduğuna göre cevabınız Jüpiter sevgili arkadaşlar. Birinci soruya vereceğiniz cevap Jüpiter olmalı. En büyük gazsal gezegen, biliyorsunuz şu bölgeden itibaren Mars'tan ötesi gazsal gezegenler. Güneşe yakınlık bakımından kaçıncı sırada yer alır demiş. En büyük gazsal gezegenimiz Jüpiter ve 1, 2, 3, 4, 5. sırada arkadaşlar. O zaman 5. sırada yer alır şeklinde bilgimizi paylaşmış olduk buraya. Kızıl gezegen olarak bilinen gezegen konum olarak hangi gezegenler arasında yer alır? Kızıl gezegenimiz biliyorsunuz Mars arkadaşlar. Mars bizim kızıl gezegen olarak adlandırdığımız gezegen. Hangi gezegenler arasında? Dünya ve Jüpiter. O zaman Dünya tire Jüpiter yazıyoruz. Ve dördüncü soru, gezegenler hacimsel büyüklüklerine göre büyükten küçüğe sıralandığında dünyadan sonra gelen gezegenin ismi. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz hacimsel büyüklükte şu sıra aynen devam ediyor. 1 numarayı buraya, 2'yi buraya, 3'ü buraya, 4'ü de buraya verdik. 5 numara dünyamız, 6 numara ikizimiz Venüs, 7 numara Mars ve 8 numarada Merkür. Bu şekilde sıraladığım zaman soruyu tekrar okuyorum.
Büyükten küçükten büyüğe sıraladığımızda, o zaman küçükten büyüğe sıraladığımızda yazdığımız sıralamanın tam tersini yapacaksınız. 1 numara Merkür, 7 numara 2 numara olacak arkadaşlar ve 6 numara 3 numara, 5 numara Dünya 4. sıraya gelecek ve bu şekilde ne yapacağız? 5, 6, 7, 8 diye sıralamamızı yaptık. Bu küçükten büyüğe oldu arkadaşlar. Neydi soru? Küçükten büyüğe sıraladığımda dünyadan sonra gelen gezegen. O zaman dünyanın 4. sırada olduğuna göre 5. sıraya kimi yazmışız bakın. Alttaki sıralamamızdı küçükten büyüğe sıralamamız. O zaman cevabım Neptün. Evet arkadaşlar, burada bir takım kelime oyunları yapılmış ama rahatlıkla bütün soruları şuradan çözebiliyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Altta yazdığım küçükten büyüğe sıralama, üstte yazdığımda büyükten küçüğe sıralama. Artık bana hangi soru sorulursa sorulsun rahatlıkla cevap verebilirim. Hemen ikinci soruya geçtiğimde yine gezegenlerle ilgili olduğu için burayı silmiyorum arkadaşlar. Belki oradan faydalanacağız. Artı işaretleri koyun demiş soruda. Uydusu olmayanlara artı işareti koyalım. Biliyorsunuz ilk iki gezegenimizde uydu yok. Onun dışındaki bütün gezegenlerde uydu var. İlk iki sıraya koyduk birinci soruda arkadaşlar. Halkası olanlara işaret koyun. Şurada dış gezegenlere geçtiğimizde Jüpiter'den başlayarak tamamı halkalı gezegenler. O zaman Jüpiter'den başladım artı koymaya ve sıradaki 4 gezegeni halkalı olarak işaretledik. Ve yeni soru iç gezegenlere işaret koyunuz demiş. İç gezegenlerde arkadaşlar asteroid kuşağı dediğimiz Mars'la Jüpiter arasındaki gök taşlarının iç kısmında kalanlardı. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. O zaman şuradan da ilk 4 sıraya yine artı işaretlerimizi koyuyoruz. Ve bu şekilde 10 artı 10, 20 puan almış olacaksınız sevgili öğrencilerim. Sıradaki sorularıma geçiyorum sevgili öğrencilerim. 3. ve 4. sorular birlikte ekranlarınızda. Hemen 3. sorumuza bakıyoruz. 3. sorumuz 20 puan değerinde bir soru olduğu için benim için kıymetli bir soru. N tutulması, biliyorsunuz iki tane tutulma olayı gördünüz arkadaşlar. Hemen hatırlatıyorum. Eğer ay burada olsaydı dünyadan bakan bir kişi ay yüzünden güneşi görmekte zorlanacaktı ve güneş tutulması diyecektim. Ama burada bakın tam tersi var. Ay dünyanın gölgesinde kaldığı için bu tutulmanın adı ay tutulması. İlk yapacağımız iş buna bir isim vermek. İsmim verdim. Diyor ki N tutulmasına, yani ay tutulmasına ait özelliklerden iki tanesini yazınız. Ben birkaç tanesini yazacağım. Sizin iki tanesini aklınızda da tutmanız yeterli böyle bir soru için arkadaşlar. Birincisi, bu olay gece gerçekleşir değil mi? Hemen onu gece gerçekleşir dedik ve birinciyi yazdınız. 10 puanı buradan almış olursunuz. Evet, ay neydi arkadaşlar? Dolunay aşamasındaydı. Dolunay zamanı gerçekleşir evresinde diyelim.
Dolunay evresinde gerçekleşir. Bunu da yazdık. Evet, daha uzun süren güneş tutulmasına göre daha uzun süren bir tutulma daha uzun sürer. Evet, güneş tutulmasına göre daha az sıklıkta gerçekleşir arkadaşlar. Daha az sıklıkta gerçekleşir. Evet, bu 4 tane özellikten 2 tanesini yazmanız durumunda buradan da 20 puanı almış olacaksınız sevgili arkadaşlar. Geçtim 4. soruya. Aşağıda verilen cisme etkeden net kuvvetin, bileşke kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü yazınız demiş. Hemen bakıyorum, cismime 3 tane kuvvet etki ediyor. Birincisi bu, ikincisi bu ve üçüncüsü de bu. Sevgili arkadaşlar, üstten ve alttan etkeden kuvvetler hem büyüklük olarak birbirine eşitler hem de zıt yönlüler. O zaman biz önce kuzey ve güney yöndeki kuvvetleri şöyle bir gösteriyoruz. Yönlü diyoruz. Kuvvetlerimizde net kuvvet nedir arkadaşlar? 4 eksi 4 zıt yönlü oldukları için 0 Newton. Yani burada herhangi bir şekilde kuvvet etki etmiyor ve bu iki kuvvet birbirini ne yaptı? Götürdüler. O zaman 1 Newton'luk bir kuvvet kaldı. Bunun yanında ya da karşısında herhangi bir kuvvet olmadığı için net kuvvetimizin değeri artık 1 Newton. 1 Newton ve yönü de ne tarafa doğru arkadaşlar? Batıya doğru. Bu şekilde net kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü yazdığınız zaman ne yapacaksınız sevgili arkadaşlarım? Buradan da 10 puan daha almış olacaksınız. Beşinci soruya geldim sevgili öğrencilerim. Beşinci soruda yine dengelenmiş kuvvetler, net kuvvet, bununla ilgili bir, yani kuvvetle ilgili bir soru karşımda ve 10 puan değerinde. Diyor ki iki grup halatı belirtilen kuvvetlerle çekmektedir. Uygulanan kuvvetler ile dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalması için neler yapılmalıdır? Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Batı ve doğu yönde çeken kuvvetleri bir topluyoruz. Bakın burada 8 artı 10 artı 12, 18, 20, 30 Newton'la bu arkadaşlar batıya doğru çekiyorlar. Yönümüz batı. Bu arkadaşlar da doğuya doğru çekiyorlar ve bunların da çekim kuvvetlerini topluyorum. 8 artı 11, 19, 4 daha, toplam değeri 23. Evet, şimdi benden net kuvvet isteseydi çıkaracaktım arkadaşlar ve eşittir 7 Newton diyecektik. Neye? Net kuvvete. Biz yine net kuvveti bulacağız. Dengeleyici kuvveti bulmak için dengeleyici kuvvet, denge diyelim.
Yine bileşke kuvvete eşit olacak değeri 7 Newton ama bileşke kuvvetimizin yönü büyük kuvvetten yanaydı. Batıya doğruydu. Dengeyi bulabilmek için tam ters yönüne, yani doğuya ekleme yapmamız lazım. Doğu yönüne 7 Newton'luk bir kuvvet daha eklenirse ne yapmış olacak? Dengeye gelmiş olacak. O zaman dengede dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalması için neler yapılmalıdır sorusuna doğu yönlü 7 Newton'luk bir kuvvet daha uygulanmalıdır diyorsunuz. İsterseniz bunu şu şekilde ifade de edin. Öğretmenleriniz net bir şekilde görsün. Doğu yönünde 7 Newton kuvvet uygulanmalıdır. Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Önce net kuvveti buldunuz. Yönünü de buldunuz. Batıya doğru dediniz. Bunun tam ters yönünde aynı büyüklükte kuvvet uygularsanız dengeye gelmiş olacaktır kuvvetimiz. Evet sevgili öğrencilerim, 6. soruya geldik. Yine 20 puan değerinde bizim için önemli bir soru. 20 puan iyi bir puan. O zaman hemen soruya bakıyorum. Ahmet şekildeki dikdörtgen görseldeki gibi K noktasından başlıyor. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar. N ve M noktalarından şuradan ve şuradan geçtikten sonra L'ye ulaşıyormuş. En son durak burası. Bakın burada bir dikdörtgen olduğu için ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Şu kenarı da 60 olarak yazıyoruz. 60 metre burası. Ve 80'in karşısında yine 80 metre yol alacaktır. O zaman bu arkadaşın aldığı toplam yolu öncelikle bir buluyorsunuz. Aldığı yol. Aldığı yolun değeri arkadaşlar 60 artı 80 140, 60 daha 200. 60 artı 80 artı 60 eşittir toplam 200 metre ne yaptı? Yol almış oldu. Peki bir de yer değiştirme öğrendiniz. Yer değiştirme neydi arkadaşlar? K ile L arasındaki en kısa mesafe. Aslında Ahmet bu kadar yolu gitmek yerine direkt K'dan L'ye de gidebilirdi. O zaman yer değiştirmiş oluyordu. Onun adına yer değiştirme diyoruz. Onun değeri 80 metre arkadaşlar. Evet, bakın süre de belli. Biz hızı ve sürati hesaplayacakmışız. Hızı bulmak için arkadaşlar ne yapıyorduk biz? Yer değiştirmeyi süreye bölüyorduk, zamana bölüyorduk. O zaman bu arkadaşın hızı ne olmuş oluyor? Yer değiştirmesi 80 bölü 40, 2 metre bölü saniye. Evet, ortalama sürat ise alınan yol Bölü zamanla bulunuyordu. O zaman aldığı yolun değeri 200, geçen süre 40, 200'ü 40'a böldüğümüzde 5 çıkıyor. 5 metre bölü saniye. Evet arkadaşlar, o zaman ortalama hız ve ortalama sürat kavramlarının birbirinden farklı olduğu, burada yaptığım işlemlerde hızın 2 metre bölü saniye, yolun ortalama süratin ise 5 metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. 7. sorumuza geldik arkadaşlar. 7. sorumuzu hocam biz bunları ilk defa duyuyoruz diyebilirsiniz. Eşeyli ve eşeysiz üreme 3. ünitenin konusu arkadaşlar. Bazı öğretmenlerimiz biraz hızlı ilerleyebiliyorlar ve bakanlıkta buradan da soru sorabilirsiniz demiş. Neymiş sorumuz? Eşeyli ve eşeysiz üremenin farklarından iki tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Ben birkaç tane fark yazacağım. En az iki tanesini yazmanız yeterli olacaktır. Hemen şu bölgeyi eşeyli olarak isimlendirelim. Şuraya da eşeysiz yazalım arkadaşlar. Evet, eşeyli üreyen canlılarda iki tane ata canlı vardır arkadaşlar. Yani bir anne, bir de baba canlı vardır. Anne ve baba canlıdan yeni yavru oluşur. Birinci özelliğimiz bu olsun. Eşeysizde ise tek ata canlı vardır. Tek ata canlıdan yeni canlı oluşur. Birinci farkımız bu olsun. İkinci farkımız üreme hücreleri dediğimiz özel hücreler var arkadaşlar. Üreme hücreleri kullanılır burada. Üreme hücreleri kullanılır ve bunlar ikisinden yeni bir canlı meydana gelir ve üreme hücrelerinin birleşme olayına da döllenme ismi veriliyor. Eğer işlemişseniz duydunuz bunları. Döllenme görülür dedik. İkinci özellikte üreme hücreleri kullanılmaz diyoruz. Üreme hücreleri kullanılmaz. Üçüncü özellik olarak da arkadaşlar eşeyli üremede bitkilerde tohumla, hayvanlarda yumurtayla ya da doğumla yeni canlılar meydana gelir. Yeni canlı oluşur. Canlı oluşur dedik. Burada ise çeşitleri var. Bölünme, vejetatif, tomurcuklanma ve ne ya da rejenerasyon yani yenilenme.
Üreme gibi çeşitleri var sevgili arkadaşlar. Evet, dördüncü olarak da şunu söyleyebilirim. Yeni canlı anne babasına birebir benzemez. Anne babasına tıpatıp benzemez. İlla ki farklılıklar vardır iki canlıdan özelliklerini aldığı için. Buraya ise ne diyoruz? Yeni canlı ata canlının kendisini oluşturan canlının kopyasıdır. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu konu biraz ilerideki bir konu. Belki görmemiş olabilirsiniz ama gören arkadaşlar için böyle bir soru gelirse de bu özelliklerden en az iki tanesini yazdığımız zaman buradan tam puan alacağız demektir. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde sorularımızın sonuna geldik. Videomuzu burada tamamlıyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olalım ve bildirim butonunu açalım. Ve arkadaşlarımıza da kanalımızdan haberdar ederseniz daha çok kitleye ulaşma şansını bulabiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.